Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve Yavuz Sultan Selim koşusu başladı. İyi çıkıp yarışa liderlik yapmaya başlayan 5 numarada Ulan Bator'du. Yarım boy farklı önde. İkinciliğe 1 numarada Alihan, üçüncülüğe ise dıştan 3 numaralı Şarpa girdi. 2,5 boy geride 2 numaralı Göğüs Gelen, dışında da 4 numaralı Tivoli sırasıyla atlar 1200 metre start yerine yaklaşıyorken 3 numaralı Şarpa şimdi liderliği alıp 2 boy fark yaptı ikincilikte bıraktığı 5 numaralı Ulan Bator'a. Ulan Bator'dan 1,5-2 boy kadar geride 1 numaralı Alihan. Onun 2 boy gerisinde 4 numaralı Tivoli. Tivoli'den yarım boy kadar geride son sırada da 2 numaralı Göğüs Gelen sırasıyla atlar son 800 metreye girmek üzere. 3 boy farkla 3 numaralı Şarpa önde. Hatta 4 boy oldu fark. İkincilikte 5 numaralı Ulan Bator. 1,5 boy gerisinde iç kulvarda 1 numaralı Alihan. Dışında 4 numaralı Tivoli. Yine 1,5 boy geride son sırada 2 numaralı Göğüs Gelen sırasıyla atlar son virajı dönüyor. 3 numaralı Şarpa 4 boy farkla virajı önde döndü. İkincilikte düzlüğe 5 numaralı Ulan Bator çıktı. İçten ortaya doğru çıkmaya çalışıyor Alihan. Dışarıdan Tivoli'nin, daha geriden 2 numaralı Göğüs Geren'in çabalarıyla atlar son 200 metreye yaklaşıyor. 3 numaralı Şarpa önde ancak Ulan Bator arayı azalttı. Onun dışında da 1 numaralı Alihan var. Son 200 metreye girildikten sonra Ulan Bator Şarpa'yı yakaladı. Onun dışında da 1 numaralı Alihan var. Son 50 metreye yaklaşılıyor. Ulan Bator liderliğini sürdürüyor. İçeriden Şarpa'nın, dışarıdan Alihan'ın atakları var. Son 20 metre. Ulan Bator üçüncü kez kazanıyor bu koşuyu. 3 numaralı Şarpa ikinci. 1 numaralı Alihan üçüncü. 2 numaralı Göğüs Gelen dördüncü. 4 numaralı Tivoli de beşinci oldu. Sayın Hatice Yıldız'ın sahibesi oldu. 5 numarayla yarışa katılan Ulan Bator üst üste üçüncü kez kazanıyor koşuyu. Halis Karataş'la kazandı bugün de.